Arkadaşlar bugün Aselsan'dayız ve uzun zamandır konuşa geldiğimiz Özgür projemizle ilgili çalışmaların şu anda meyvelerini görmek ve bundan sonraki çalışmaların takvimiyle ilgili arkadaşlarımızla yol haritamızı paylaşmak üzere görüşmeler yapıyoruz. Tabii TUSAŞ ve ASELSAN öncülüğünde havacılık sektörümüzün oyuncularının, savunma sanayi sektörümüzün oyuncuların bütün kabiliyetleri iştirak ettiği uzun soluklu bir projeden bahsediyoruz. Gözümüz yüksek, yükseklerde diyoruz. İstiklal ve istikbal mücadelesinden bahsediyoruz. Malumunuz bugün e, Ulu Önder Atatürk'ün vefat yıl dönümü. Onun da işaret ettiği gibi istikbal göklerdedir lafını biz evet istiklal ve istikbal mücadelesinde de göklere hakimiyet önemlidir diyoruz. O açıdan F on altı modernizasyon projemizin, özgürleştirme projemizin ilk adımları olan Özgür projemiz ve onun çıktıları. Bunun anlamı gayet geniş. Son derece modern bir radar. Şu andaki dünyada en ileri ölçülerde uygulanan radarlara muadil bir radar geliştirme projesi. Üzerine koyduğumuz kokpitteki aksamların tamamen dijitalleştirilmesi ve bir dizi e, ürünün millileştirilerek artık tamamen Türk sistemlerinin üzerine entegre edilebileceği, milli silahlarımızın kullanılabileceği bir uçaktan bahsediyor olacağız. Tabii bizim milli muharip uçak yolculuğumuzda aslında bu aşamada yapılan çalışmalar milli muharip uçak yolculuğumuzun temel taşlarını da teşkil ediyor. Yani biz milli muharip uçak yolculuğumuza sıfırdan başlamadık. Bütün bu projeler, bütün bu yapılan çalışmalar işte oraya giden yolda atılan adımlarda ve burada kazandığımız her türlü kabiliyetin bir adım daha ötesini inşallah milli muharip uçak projemizde kullanıyor olacağız. F on altılarımızın çeşitli modelleri var. İlk modellerden başlamak üzere bu uygulama şu anda hayata geçiriliyor olacak. Adım adım F on altılarımız çok daha ileri kabiliyetlere sahip, modernize olmuş şekilde hava kuvvetlerimiz hizmetine devam edecekler. Bu hep beraber yaptığımız bir yolculuk. Bu yolculukta başta hava kuvvetlerimiz, Türk Savunma Sanayi Şirketlerimiz, ASELSAN, TUSAŞ, SAGE, TÜBİTAK, diğer enstitüler ve bütün şirketlerimiz ve silah üreticilerimiz, roketsan, havelsan, elektronik üreticilerimiz ve bizim tabandaki bu sisteme katkıda bulunan tüm savunma sanayi şirketlerimiz Gerçekten iyi bir performans gösterdiler. Daha önümüzde kat edeceğimiz önemli mesafeler var. Ama şu anda gördüklerimiz ve başarılanlar ileride çok daha iyisini başarabileceğimizin işareti. Şu ana kadar emek veren ve bu başarıya katkıda bulunan tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Ve burada gördüklerimiz gerçekten bizim için başarı umutlarını daha da artırıyor. Türkiye'nin havacılık sanayinde hem insanlı hem insansız sistemlerde çok daha iyi işler çıkartacağını gösteriyor. Bugün gördüğümüz AESA radar dediğimiz radarımızın da aslında ilk uygulamasını insansız sistemlerde, yani Akıncımıza AESA radarı çok kısa süre içinde takacağız. Daha sonra da F on altılarımızda, daha sonra diğer modellerinde ve Milli Muharip Uçağımızda da bu tür radarı ve ilgili elektronik sistemleri görüyor olacağız. Bu önemli bir kabiliyet artışı anlamına geliyor. Türkiye'nin hava gücünü, hava, yer, hava, hava mücadelelerindeki etkinliğini çok daha artıracak sistemlerle devrede olacağız inşallah. Tekrar sizlere katılımınız için teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün paydaşlara teşekkür ediyorum. Daha önümüzde almamız gereken çok mesafeler olduğunu görüyorum. Ama şu ana kadar yaptıklarınız bu mesafelerin çok daha hızlı ve başarılı şekilde alınacağını da bize gösteriyor. O açıdan hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.